Akide şekeri olarak geçiyor. Osmanlı döneminde yapılan, insanların tatlı ihtiyaçlarını karşılamak için yapılmış olan bir şekerleme çeşidi. Özelliği nedir? Özelliği yüz seksen derece kazanda kaynatılır. Kaynama gerçekleştikten sonra e, o bir mermere dökülür. Akabinde bir kıvam verilir, yoğrulur. Sonra bir çiviye atılır. Çivide kıvam çubuğuyla kıvam verilir. Sonra soğutularak kesme işlemi gerçekleşir. Tamamen el yapımı olarak gerçekleşir. Bu tarçınlımız. Bunun adı neşeli, yeşil elma ve meyvelerden oluşuyor. Bu sabırlı olmayı öğreten bir şeker bize. İlk önce ekşi, sonra tatlı. Tamam. Bunun adı da hüzünlü. Bu neşeli, bu niye hüzünlü? Acı falan değil. Çocuklar bir gün imalathanede yanlış aroma atınca ne olmuş? Baktılar, der ki biz elma yerine portakal attık abi. Dedim ki tamam, yani çünkü çeviremezsiniz aromayı. Yapın onu dedim, çıksın lezzetine bakalım. Çıktı lezzetine baktık, güzel bir lezzet dedik, bunun adı hüzünlü olsun. Hüzünlü oldu. Bu yaban mersini, <coughs> bu susamlı, bu letafet en son üyemiz. Yeni katıldı aramıza. Osmanlı döneminde yaşayan hanımefendi ve beyefendilerin özlediği hayatı böyle hicrediyor yani. Limonla böyle çilek gibi bir durum var. Bu vişne, bu şeftali, bu deli limon, koyu bir limon, nane, portakal, damla sakızı, bergamot, limon, çilek, bunun adı da şifa. Karabiber, zencefil, nane, limon, kuşburnu, balın karışımı. Bu kahve, bu muz, bu gül, bu da kahve karamel. Bu Hindistan cevizi.
O Hindistan cevizi.
Bunun adını soralım bakalım biliyorlar mı? Siz bilemezsiniz de büyükleriniz bilecek mi? Bravo. Kaynana şekeri bu da. Bak.
Aa.
Neden ama kaynana şekeri herkes alabilir?
Neden?
Çünkü anne ve babaya öf bile dememek lazımmış. Yani anne babaya da denmez çünkü eşinizin anne babasına da denmez.
Ne? Ne?
Kendi anne babanıza da denmez. Beyefendi buyurun. Bu da böyle bir şeker. Her şeyin bir hikayesi var çünkü. Şekerlerin de var insan gibi. Evet.
Şimdi ben kafamda seçtim. Sizin seçtiklerinizi söyleyin. Hangi istiyorsunuz?